But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms.
Merhaba, ben Erhan Oktay. Bu hafta yeni bir videoyla karşınızdayım. İzmir'in Selçuk ilçesindeki Şirince ilçesini size tanıtmaya geldim. Şirince'yi tanımak, görmek ve videosunu izlemek istiyorsanız bu videoyu kaçırmayın. Videoyu takipte kalın arkadaşlar. Kuruluşu beşinci yüzyıla dayanan köyün esas ismi Kırkınca'dır. Rivayete göre kırk köle tarafından bu köy kurulduğu için bu köye Kırkınca Köyü ismi verilmiştir. Daha sonraki yıllarda Kirkice ve Kirkince olarak da adlandırılmıştır. Buraya yerleşen köylüler köyün güzelliğini korumak için köye Çirkince ismini vermişlerdir. Nihayet bin dokuz yüz yirmi altıda dönemin İzmir valisi Kazım Dirik tarafından köyün adı Şirince olarak değiştirilmiş ve resmileştirilmiştir. Şu yeryüzünde cennetten bir köşe varsa bizim Kırkınca, Şirince'nin cennetin bir parçası olması gerekir. Çocukluğunun bir bölümünü Şirince'de geçirmiş olan Yunanlı yazar Dido Soritoya, Benden Selam Söyle Anadolu'ya adlı kitabında Şirince'den bu şekilde bahsetmiştir. Şirince adına yakışır şekilde yemyeşil ve doğallığını yitirmemiş bir yer. Sit alanı ilan edilmiş köy mimari dokusu eskisine sadık kalınarak korunmuş. Bütün evleri iki katlı olan Şirince, uzaktan yemyeşil bir doğa içerisinde adeta bir tablo gibi görünen konaklarıyla büyülüyor. Şirince'nin taş döşeli dar sokaklarında, eski evlerin arasında yürümek son derece keyifli. Sokaklarda gezerken tarihte zaman yolculuğu çıkılmış gibi hissediliyor. Yüzyıllar önce bin sekiz yüz nüfuslu bir Rum köyü olan Şirince köyüne mübadele ile birlikte Rumelili Türkler yerleştirilmiş. Şirince'nin mübadele öncesi bağcılık, şarap üretimi ve zeytinciliğe dayalı olan ekonomisi bir tütün bölgesinden gelen yeni yerleşimcilerin elinde bir süre aksamış. Son yıllarda gelişen turistik önemiyle beraber bu sektörler de yeniden gelişmeye başlamış. Bağcılık ve zeytinciliğin yanı sıra Şirince'de şeftali, incir, elma ve ceviz de yetiştiriliyor.
İzmir'in Selçuk ilçesine bağlı Şirince Köyü, özgün tarihi yapısını ve doğal özelliğini korumuş bir köydür. Girişte sizi zeytin ağaçları ve mandalina ağaçlarının arasından kıvrımlı yollarla tepeye kadar ulaştıran yollar harika bir manzara sunar. bin dokuz yüz doksan beş yılı ise Şirince için adeta bir dönüm noktası. Ünlü yazarlarımızdan Sevan Nişanyan bin dokuz yüz doksan beşte eşiyle birlikte Şirince'ye yerleştikten sonra Şirince köyünün çehresi de usul usul değişmeye başlamış. Köydeki eski Rum evlerini yavaş yavaş restore eden yazar bu hamlesiyle Şirince'yi ülkemizin cazibe merkezlerinden biri haline getirmiş. Evet arkadaşlar, Şirince'ye geldiğiniz zaman, e, köyün içerisinde bu şekilde arkamda görmüş olduğunuz gibi dilek havuzu var. Dilek havuzuna para attığınız zaman dileğinizin kabul olduğu, e, düşünülüyor. Ve hemen arkasında kilise var. Kilise de hala aktiftir. Evet arkadaşlar, Şirince ile ilgili söylemek istediğim başka nokta da Maya takvimine göre yirmi bir Aralık iki bin on iki tarihinde söylentiye göre kıyametin kopacağına inanıyorlardı ve insanlar dünyada en güvenli bölgenin Şirince Köyü olduğunu düşünüyorlardı ve bu söylenti bir şekilde, e, bütün dilden dile dolaştı ve insanlar buna inandı. iki bin on iki yılında televizyonlarda çıkmıştı. yüz elliden fazla polis ve jandarma, iki yüz yetmiş kadar basın mensubu ve birçok yerli yabancı insanlar bu köye geldi ve kıyametin kopacağına inanıp bu köyde o günü geçirdiler. Bu bir söylenti, kıyamet olmadı ama eğer olsaydı dünyanın en güvenli yerinin Şirince olduğunu düşünüyorlardı. Şirince'de irili ufaklı birçok yerli üretim şarap yapan, e, mahzenler görebilirsiniz. Böğürtlenli, ahududu, az alkollü ya da alkollü olarak birçok şarap burada alabilirsiniz.
bin dokuz yüz yirmi üçte Türk-Yunan mübadelesi sonucunda Türkiye'den iki bölgeden insanlar yer değiştirdi. Birincisi Muğla Fethiye'de yer alan Kayaköy'ü. Bunu daha önce size videosunu çekmiştim. İkincisi de İzmir Selçuk'a bağlı Şirince köyündeki Yunanlar. Aslında burası bir Rum kasabası. Rumlar Batı Trakya'daki Türklerle yer değiştirdi. Şirince'de en önemli ayrıntıyı da, e, söylemeden geçmeyeyim. Buradaki hiçbir ev birbirinin manzarasını kesmiyor. Aynı özelliği Fethiye Kayaköy'de de görebilirsiniz. Hiçbir ev birbirinin manzarasını kesmiyor. Evler iki katlı, tarihi ve özgün bir mimariye göre yapılmıştır. Evet, Şirince videomuz burada sona erdi. Umarım videoyu beğendiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.